Herkese merhaba. Şu an yanımızda Atılım Üniversitesi Kurumsal İletişim ve Tanıtım Direktörümüz Ozan Budak bulunuyor. Evet Ozan Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum. Teşekkürler.
Ozan Bey, milyonlarca öğrencinin yıllardır hazırlandığı üniversite sınavına yaklaşık bir hafta kaldı. Bu kısa süre içerisinde sınava girecek adaylara ne gibi tavsiyeleriniz olacak?
Merhabalar. Öncelikle öğrencilerimize ben şunu tavsiye ediyorum. Şurada yaklaşık olarak bir hafta kadar kaldı üniversite sınavına. Uyku düzenlerini bu süre içerisinde çok iyi ayarlamaları gerekiyor. Ne demek uyku düzeni? Örneğin öğrenciler sınav öncesi hazırlıklarını yaparken geç saatlere kadar oturup sabahları belki biraz geç kalkabiliyorlardı. Ama özellikle şu son haftaya girerken sınav günü saat kaçta yatmaları gerekiyorsa ve ertesi gün kaçta kalkmaları gerekiyorsa o saatte yatıp o saatte kalkmaya kendi vücutlarını alıştırmaları gerekiyor. Bununla beraber yine öğrencilerimizin yediklerine içtiklerine çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü sınava bir hafta kala herhangi bir mide problemiyle karşılaşmayı eminim ki onlar da aileleri de hiçbirimiz istemeyiz. Herkes son güne kadar eminim ki çok hızlı bir şekilde programına uymaya çalışıyor. Programı doğrultusunda çalışmaya devam ediyor. Benim yine onlara tavsiyem programlarını bozmadan ama kendilerini de çok fazla zorlamadan bu süreci devam ettirmeleri. Kendilerine zaman ayırmayı lütfen unutmasınlar. Unutmamak gerekiyor ki bu süre içerisinde beynimizi rahatlatmak da çok çok önemli. Vücudumuzun dinlenmesi kadar beynimizin, zihnimizin dinlenmesi de çok önemli. Mental olarak da sınava çok iyi hazırlanmamız gerekiyor. O yüzden kendilerine zaman ayırmayı kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmemeleri gerekiyor. Öğrencilerimiz bu dönemde özellikle deneme sınavlarına odaklanabilirler. Deneme sınavlarında nerede, hangi konuda hata yapıyorlarsa lütfen onu tespit edip onun üzerine gidip hata yaptığı noktaları düzeltsinler ki esas sınav olan üniversite sınavında aynı yerde aynı hatayı tekrarlamasınlar. Bu öğrencilerimizin yine en çok yaptığı hatalardan birisi. Sınav sonuçlarını genellikle doğru veya yanlış olarak değerlendiriyorlar. Ama bizim burada onlardan beklediğimiz hatalarını görüp onu düzeltmeleri. Öğrencilerimiz spora çok fazla ilgi duyuyorlar. Özellikle bireysel sporlarla çok fazla ilgileniyorlar. Fitness yapıyorlar. Bu dönemde nasıl ki mide sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyorsa bedensel sağlığımıza da çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden bu süre içerisinde belli bir dönem ara verirlerse hani herhangi bir sakatlığa karşı da önlem almış oluruz. Ve bu konuyla ilgili son olarak söylemek istediğim nokta ise şudur. Öğrencilerimize negatif aşılayan çevresindeki insanlardan en azından şu dönem için uzak durmaya çalışsınlar. Çünkü onlar kendi motivasyonlarını aşağı doğru çekecektir. Bu kişilerden uzak durmaları kendilerinin menfaatine olur diye tahmin ediyorum.
Bu dönemde elbette ailelere de büyük bir sorumluluk düşüyor. Ebeveynlere ne gibi önerileriniz olacak?
Her şeyden önce anne ve babaların şunu unutmaması gerekiyor ki onlar bizim evlatlarımız. Şu zamana kadar sizlerin istediği kadar, istediği tempoda çalıştılar veya çalışmadılar ama artık şu anda geldikleri nokta bu.
Ve lütfen onların motivasyonunu düşürecek söylemlerden kaçınmamız gerekiyor. Ne olursa olsun, sonuç ne olursa olsun onların arkanızda olduğunu hissetmeleri kendileri için çok çok önem arz ediyor. Bunu bilirlerse o sınav stresi dediğimiz şeyle baş etmeleri biraz daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Yine bununla paralel olmak üzere evdeki özellikle hani aile ortamındaki huzurun negatiflikten uzak pozitif bir ortamda olması, çocuklarımızın enerjisini düşürecek ortamların yaratılmaması ve o ortamların içine sokulmaması yine ailelerimizin dikkat etmesi gereken önemli noktalardan birisi. Artık bu tarz ailelere çok fazla rastlamıyoruz ama öğrencilerimiz için, evlatlarımız için yapmış olduğumuz en büyük yanlışlardan birisi de onları olumlu ya da olumsuz anlamda çevremizdeki ailelerin çocuklarıyla kıyaslamak. Kıyaslama olumlu veya olumsuz hiç fark etmiyor nasıl olduğu. O öğrencinin motivasyonunu arttırmak yerine beklentinin yükselmesi veya beklentinin düşük kalması kanısına kapıldığı zaman öğrenci o zaman motivasyon kaybına uğruyor. O yüzden benim önerim evlatlarını lütfen kimseyle ama olumlu ama olumsuz kıyaslama yapmasınlar. Son olarak çocuklarınızı sınava sizler götürecekseniz lütfen güzergah konusunda hangi okulda sınava giriyorsa öğrenciniz o okula daha önceden özel aracınızla gidecekseniz özel aracınızla, toplu taşıma kullanacaksanız toplu taşımayla oraya ulaşımı sağlayın ve kendinize lütfen o gün yaşanacak olası aksiliklere karşı alternatif güzergahları mutlaka ve mutlaka belirlemeniz gerekiyor ki o gün sizin yaşayacağınız panik ortamı evladınıza çok daha fazla yansıyacaktır ve bunun olmasını hiçbirimiz istemeyiz.
Son olarak sınav esnasında yapılması ve yapılmaması gerekenlerle ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Öncelikle şunu tekrar hatırlatmak gerekiyor ki bunu bütün uzmanlar hatırlatıyorlar. Sınavdan bir gün önce lütfen sınavda gerekli olan evraklarınızı yanınıza almayı unutmayın. Onları sabah giyeceğiniz kıyafetlerle beraber hazırlayın ve yanınızda bulunsun ki ertesi gün işte şu muydu bu muydu diye herhangi bir evrak aramak durumunda kalmayın. O gün mutlaka rahat kıyafetler giyin. Kendinizi rahat hissedeceğiniz kıyafetlerle sınav ortamına gidin. Size yakışıp yakışmaması çok önemli değil ama rahat olacağınız kıyafetler her şeyden önemli. Ve de lütfen sınav günü size yasaklanan veya sınavda yanınızda bulunmaması gereken şeyleri ÖSYM'nin sitesinden kontrol ederek o cihazları veya işte aksesuarları yanınızda bulundurmamaya dikkat edin. Birçoğunuzun yine başına gelebilir. Sınav başladığı zaman o soru kitapçıkları dağıtılıp kalemi elinize aldığınız zaman eliniz titreyecek ve hiçbir şey hatırlamadığınızı düşüneceksiniz. Bu durumda lütfen panik yapmayın. Aslında her şeyi hatırlıyorsunuz. Ama yapmanız gereken tek şey yaşadığınız bu olay stresten kaynaklandığı için arkanıza yaslanın, gözlerinizi kapatın. Bir 10'a kadar derin nefes alarak sayın içinizden ve ondan sonra bakın tekrar o konuları hatırladığınızı fark edeceksiniz ve o zaman soruları çözmeye başlayabilirsiniz. Soruları lütfen Bildiğiniz sorulardan, bildiğiniz konulardan ve gerçekten iyi olduğunu düşündüğünüz konulardan başlayın. Bu sizin motivasyonunuzu arttıracaktır. Bazen karşımıza öyle sorular çıkıyor ki bir bakacaksınız hani o soruyu biliyorsunuz, evet çözebiliyorsunuz, bildiğiniz bir konu ama bir yerde tıkanıyorsunuz ve soru ilerlemiyor, gitmiyor. Bu tür durumda benim size tavsiyem o soruyla inatlaşmak yerine, savaşmak yerine lütfen başka bir soruya geçin. Arkasında daha kolay sorular gelecektir. Vaktiniz kaldığı zaman tekrar o sorularla uğraşmaya devam edersiniz. Bazı öğrencilerimiz şansını şöyle değerlendiriyor. 2 veya 3 şık arasında kaldığı zaman ya bu mu bu mu dediğiniz noktalarda bence cevap vermeyin çok emin olmadığınız takdirde. Çünkü doğru yapacağınız kadar yanlış yaptığınız her soru sizden puan götüreceği için o bir soru, önemsemediğiniz bir soru, yanlış olursa ne olur dediğiniz bir soru size bir bakmışsınız ki binlerce kişi aşağıya atabiliyor. O yüzden lütfen bilmediğiniz, emin olmadığınız şıkları işaretlemeyin. Benim yine tavsiyem şu olacak. Bazı öğrencilerimiz önce soru kitapçığına şıkları işaretliyor ve daha sonra optik okuyucuda işaretleme yapıyor. Benim nacizane tavsiyem çözdüğü soruyu hemen optik okuyucuda işaretlesin ki daha sonra kaydırma dediğimiz şeyi maalesef bu toplu girişlerde olduğunu görüyoruz. Yine bu konudaki tavsiyem çözer çözmez kontrollü bir şekilde optik okuyucuya cevapları kodlamaları. Yine öğrenci arkadaşlarımızın en çok hata yaptığı noktalardan biri de <laughs> maalesef en iyi bildiği konularda olmakta. Ne demek en iyi bildiği konu? Öğrenci bir konuyu çok iyi biliyorsa hızlı hızlı yapıp zaman kazanmak istiyor. Ancak çoğunlukla karşımıza çıkıyor ki bu hızlı olmak, bu acele etmek en iyi bildiğimiz konularda bize hata yaptırabiliyor. O konuyu ne kadar iyi bilirsek bilelim lütfen acele etmeden sakin bir şekilde sorularımızı yanıtlamaya devam edelim. Sınava girecek bütün öğrenci arkadaşlarıma başarılar dilerim. Umarım emeklerinin karşılıklarını aldıkları bir sınav olur.
Verdiği bilgilerden dolayı Ozan Bey'e teşekkür eder, sınava girecek olan tüm öğrencilere başarılar dileriz.